Yine dağılmış. Yine az dağılmış bu kadar yolda. Hadi bakalım yavaştan kuralım.
O kadar güzel oldu ki. Acıkmışım yani. Oy.
Evet. Birazcık odun toplayalım. Uzun de ısınmak için. Kalın, kalın odun arıyorum ama kalın odun daha bulamadım. Burası çok garip bir yermiş ya. Vay be. Dere yatağı. Merhaba arkadaşlar. Akşam olmak üzere ve acayip soğudu ya. Bolu kampından daha soğuk şu anda yani. Görünüyor muyum bilmiyorum. Güneş batışı var. Direkt karşıdan geliyor size. <clears throat> Guzine bayağı işe yarıyor. Çok sakin, dinginlik veren bir yer. Artık bu Ramazan bayramındaki son kampım olacak. Bundan sonra bir 2-3 hafta ara vereceğiz. Ama çok iyi geldi burası bana.
Of, çok güzel ya. Akşam tenteyi toplamayı düşünüyorum. Çünkü bayağı bir rüzgar var. Fırtına çıkarsa kırılabilir. Bu akşam tek başıma buradayım. Mantı yapmıştım. <laughs> Yoğurt getirmeyi unutmuşum. O yüzden sadece salçalı yapacağım. Yapacak bir şey yok. Bugün böyle kuzinede bir yemek yapmayı düşünmüyorum. Kuzineyi sadece çay ve dinlenmek için, başında ısınmak için yaptım. Şurada da salçamızı yapalım. Hoppa. Evet. Yemeğimiz pişsin. Çok az daha odun atalım. Isınmak için atmıştım. Gerçi bayağı bir yanıyor ama atalım olsun. Zaten yarın yakmayacağım. Evet. Besledik. Ve yemeğimiz oluyor. Birkaç kişi vardı etrafta. Günübirlikçiler gelmişti. Onlar da gitti. Şu anda var ya böyle mis, nefis, leziz yani. Of. Aslında hava kararmadan tenteyi toplamam lazım. Nasıl yapacağız göreceğiz. Mantı büyük ihtimal olmak üzere. Evet, akşam ezanı da okundu. Dur. Yemek olurken şunu göstereceğim size. Akşam etrafım şey olsun diye, nedir onun ismi? Gözüksün diye. Yani bu tarafta hiç ışık yok çünkü. Karavanın şu taraf orman. Hiç ışık yok. O yüzden arkaya, sağa, sola ve öne şey koyuyorum mutlaka. Işık koyuyorum. Öndeki ışığım nerede ya? İçine mi düştü? Allah Allah.
Nereye gitti? Sobe. Heh, buraya koymuş. Şu şekilde. Herhangi bir işte örnek veriyorum bir hayvan veya başka bir şey gelirse de sensörü var. Sensörüyle beraber aydınlık yapıyor. Yani birdenbire flash açıyormuş gibi düşünün. Bir 30 saniye yanıyor, tekrardan sönüyor. Güzel bir şey. Size tavsiye ederim. Sadece güneş enerjisiyle şarj oluyor. Bilginiz olsun. Hava aydınlanmadan da yanmıyor. Birazdan gösteririm size. Yemeğim de olmak üzere. Şöyle bir yerde. Şunu da yakalım. Evet. Yemeğim de olmak üzere. Evet. Allah demlattık. Mantımız hazır. Oh. Mis gibi sosunu da şöyle bir karıştırırız. Mis mis mis. Yüzümüz de ısınsın. Bayağı soğudu ya. Yorulduk. Kafamızı dinledik. Son bulaşıklarımızı yıkayalım. Az olunca kova yapmıyorum. Kovanın içine sıcak su koyup normalde yapıyorum ama az olduğu için öyle bir yöntem tercih etmeyeceğim. Şöyle yapıyorum. İşte yağlı olanları sıcak su döktüm. Şuna da bir sıcak su dökelim. Hoppa. Bu duyduğunuz hidrofor sesi. Normal. Merak etmeyin. Şimdi buraya gelirken yol kötüydü. Burada çeşme olmadığını ben biliyordum. O yüzden yol üstünde bir yerde su doldurdum. Ama su da şöyle çeşme değildi. Bildiğiniz böyle akan bir tane borudan. Nasıl yaptım? Az bir şey depoya aldım. Kendi hortumumla almaya çalıştım. Geri kalanını 20 litrelik su bidonuna koydum. Bir yandan dinlersiniz beni.
Su bidonunu ağzını kapattım. Geldim, biraz önce bitti. Çekseydim keşke sizi. Su deposunu açtım. Onun bir tane hortumum var benim 2 metre. Ters basınçla beraber şeyden aldığımızı, nedir onun ismi? Damacanadan aldığım suyu depoya aktardım. Bayağı da kolay oldu. Size tavsiye ederim. Bir dahaki sefer, bir dahaki kampımızda öyle bir şey yaşarsam göstereceğim onu da size. Az bir alanla, az bir yemekle, az bir yakıtla kamp hayatı yapılıyor. Ben bu hayatı sevdim. Çünkü gereğinden fazla tüketim yapılan bir dünyada karavan hayatı örnek bir yaşam olduğunu düşünüyorum. Hiç korkmayın. İşte ben arabam çeker mi? Bu karavan nasıl? Şu karavan nasıl? Ya eğer küçük bir maddi durumunuz varsa korkmadan direkt alın. Çünkü bu karavanlar 250-300 bin lira, tamam az para değil ama ya artık kredi kartının limitleri olmuş 200 bin lira. Ben kesinlikle bu hayatı tavsiye ediyorum herkese. Hele şehirde yaşayanlar için tavsiye ediyorum. Daha çok tavsiye ediyorum daha doğrusu. Şurayı kapatalım yarım. Çok rüzgar esiyor. Şimdilik bu şekilde. Görüşürüz. Dün tüpüm bitmişti. Ne zaman bitecek diyordum ama bayağı bir uzun sürdü yani. Bir tüp bayağı gidiyormuş. Öyle.
Neyse, bir tane yumurtayla idare edeceğiz. Sigara böreği kızartayım. Şunu da keselim şuradan. Niye bu kadar kızgın yağ oluyor ya? Altı da az yanıyor. Çöp kontrolümüzü de yaptık. Şimdi kendi çöplerimizi gerekli yerlere koyma zamanı. Bunu koyalım. Bu sefer biraz fazla çöp çıkmış ama. Evet.